Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ve tüb aleyne ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdine ila hakkı ve ila tariqi müstakim. Estaizu billahi ve enki ulâyâme minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum yekûnü fukara yughnihumullahu min fadli vallahu vasiun alim. Allahümme ellif beyne Adem ve Havva. Allahümme ellif beyne Muhammedin ve Hadice'tül Kübra. Allahümme ellif beyne Ali ve Fatıma Zehra. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahirete hasenete ve qina azabennar. Bir rahmetke ya Erhamer Rahimin. Rabbi cealni mukime salat ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Ya İlahel Alemin. Bu düğün merasimini iki aile için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Bu kardeşlerimizi dünyevi, uhrevi saadetler nasip eyle. Bunların varlıkta ve darlıkta, yoklukta ve birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde hayat sürmelerini bu kardeşlerimize sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Mine kardeşime eğitim camiasına ve öteki damat kardeşimize de emniyet teşkilatında onlara emir veren, onlara birlik ve beraberlik içerisinde, huzur ve sekinet içerisinde, emniyet içinde görev yapmaları sen bu kardeşlerimize sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu kardeşlerimize umduklarına emin, bu bulduklarına şükreden kullar zümresine ilhak eyle.
Amin.
Korktuklarından emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alem, bu kardeşlerimize Hazreti Adem Aleyhisselam Havva anamızın sevgi ve muhabbetlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice'tül Kübra anamızın sevgi ve muhabbetlerini ve Hazreti Ali ile Fatıma Zehra anamızın sevgi ve muhabbetlerini bu kardeşlerimize sen ver ya Rabbel Alemin. Sevgilerini artır, eksiklerini eksiltme ya Rabbi.
Amin.
Varlıkta ve darlıklara ona sevgi ve muhabbetlerini artır ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bu dünyada da ahirette de bizlere iyilik ver.
Amin.
Bütün Müslüman kardeşlerimizi emin ve muhafaza eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu düğün merasimin hayırlara vesile olması için, iki ailenin huzur ve mutluluk içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde yaşaması için, Allah rızası için El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.